Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni Cargo Simulator iki bin yirmi bir Multiplayer konvoy videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yine ekiple beraber konvoyumuzu yapacağız. Çok güzel de bir kar yağışı var. Bakalım nasıl bir video olacak. İnşallah güzel bir konvoy olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Biraz koşalım şimdi. Hadi bakalım, spor zamanı, karda koşmak da iyi olur. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Eski sporcu. Eski futbolcuydu. Şimdi tırcı oldu artık. Katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha gelecekler de var. Hemen hiç vakit kaybetmeden yükümüzü alalım. Bu yük bayağı uzun. Bunu boş ver. Bu da, e, yine bu da bayağı uzun. O çok güzel bir yük bulduk arkadaşlar. Kısa mesafe, hemen bunu alalım. Dinleme tesisi de var. Dinleme tesisine de uğrayacağız. Hemen hızlı bir şekilde yükümüzü alalım. Kar yağışı gerçekten efsane. Kar tutma detayları ayrı bir efsane arkadaşlar. Grafiklerde falan, e, bir iyileştirme olmuştu. Çayı severiz. O yüzden çay taşıyacağız. Yükümüzü aldık. Kısa bir mesafe. Hemen hızlı bir şekilde şöyle geçeyim. Arkadaşlar da hepsi teker teker yüklerini alsınlar. Ben onları bir bekleyeyim. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben sizi bekliyorum. Hemen hızlı bir şekilde yükünüzü alın. Kar yağışı da kesildi bu arada. Biraz kötü oldu. Kar yağışını çünkü seviyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde yüklerimizi alalım. Zaten kısa bir mesafemiz var. Fazla uzun seçmedim. Bir de dinleme tesisi var. Dinleme tesisinde de otururuz. Hadi bakalım hızlı bir şekilde herkes yükünü alsın. Evet güzel. Herkes aynı yükü almasını istemiştik bu konvoyda. Mesafemiz kısa. Öyle uzun bir mesafede gitmeyeceğiz. Bakalım kaç kilometreydi? kırk yedi miydi? kırk beş kilometrelik bir yolumuz var. Gayet iyi. Bir de dinleme tesisi var. Tam yolun üzerinde. O da çok güzel. Tam yolda giderken dinleme tesisine de uğrayacağız. Orada da bir çay içeriz. Hadi bakalım herkes alsın. Almayan kaç kişi kaldı? Arkada birkaç kişi kalmış. Onlar da hemen yüklerini alsınlar ve yola çıkalım. Siz de diğer konvoylara katılmak isteyenler hem Discord'dan hem de topluluktan zaten belirtiyorum. Günü, saati, ne zaman konvoy yapacağımızı falan her şeyi söylüyorum. Oradan siz de gelebilirsiniz. Konvoylarımıza devam edeceğiz. Şöyle herkes bir yükünü alsın. Hızlı bir şekilde başlayalım. Ben şöyle bir çıkayım. Hemen şöyle bir çıkalım.
Haydi bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Siz de gelin. Hemen şöyle bir diz- dizilelim şuraya. Hadi bakalım hızlı bir şekilde. Arka tarafta gelsin. Kaç kişi kaldı yük almayan? Herhalde herkes aldı gibi. Tamamdır. Haydi bakalım başlıyoruz. Hızlı bir şekilde yolumuza çıkalım. Kısa mesafemiz var. Konvoy videolarının devamı için videoyu beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Bu konvoyda olmayıp da diğer konvoylara katılmak isteyenler de dedim ya, hem Discord'dan hem de topluluktan e, günü, saati, ne zaman konvoy yapacağımızı falan her şeyi söylüyorum. Toplama noktasını falan söylüyorum. Siz de oradan gelebilirsiniz. Çaydur. Şu bizden mi? Şu ikisi. Bizdense hemen onlar da katılsın. Evet bizden. Çok güzel oldu. Herkesin aynı yük alması daha güzel oluyor arkadaşlar. Yani herkes aynı yükle daha daha iyi. Efsanesiniz. Haydi bakalım arka taraf yetiş. Kralsınız kral. Yalnız arka taraf biraz yetişemedi gibi. Bu konvoy diğer konvoya göre biraz fazla kişi oldu gibi. Yoksa aynı mı? Bu konvoy daha hoşuma gitti arkadaşlar. Çünkü hep aynı yükleri aldık hepimiz. Oo, bir kişi uçtu. Hala uçuyor. Hala uçuyor. Hala uçuyor ve düştü. <laughs> Çok güzel. İşte videolarda bunları bekliyoruz arkadaşlar. Arka tarafta gelsin. Yakın selektör yakın. Heh. Kralsınız. Ben şu anda sizi de çekmek için, yani siz de videoda görünün diye arka taraftan gidiyorum. Ön tarafı hiç görmüyorum. Nerede, nereye döneceğim? Şöyle bir bakalım. Dinleme tesisi nerede? Heh, tamam. Gayet iyi. Hadi bakalım arkadaşlar, gelin bir dinleme tesisine bir girelim.
Güzelce park edelim şimdi. Bak burada da bir kişi var. Hemen şöyle gelin bakalım arkadaşlar. Ben ha şöyle park ettim. Tamamdır. Hadi bakalım, sizi de bekliyorum. Park edin güzel bir şekilde. Hadi bakalım oturun. Kralsınız. Çok güzel bir manzara. Gerçekten çok iyi. Haydi bakalım. Chat özelliği de burada çalışıyor. Başka yerde çalışmıyor arkadaşlar. O kötü olmuş. Aslında biraz kötü o. Yani keşke keşke chat özelliği her yerde çalışsaydı. Çok güzel olurdu. Haydi bakalım. Oo, baya baya iyi kalabalığız. Çok iyi. Muhteşem arkadaşlar. Muhteşem. Bazıları ayakta kaldı. Üst üste oturanlar falan var. Ben rahatım. Keyfim yerinde. Çok iyisiniz. Diğer masalara oturun siz de. Çok iyisiniz. Çok. Hepinizi şöyle çekeyim. Hepiniz çıkın arkadaşlar. Gayet iyi. Araçlar falan. Bakalım chatte ne yazmışlar. Selam diyelim bir. Chat özelliği çok güzel. Biraz yanlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Koşun. Kralsınız. Şuna bak. Buralar ne kalabalık. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Bizim tır hangisiydi arkadaşlar? Karıştırdık. Şuydu galiba. Dur. Hepsi aynı yük olunca. Ha şu şu. <laughs> Hepsi aynı yük olunca karıştırıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Drift zamanı. Drift. Evet şu tır bizim. Tamamdır. Hadi bakalım şöyle dışarıda geçeyim. Biraz geri. Gelin bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Yatıracağız dorseyi ve yattı. Demek ki dorseyle e, drift yapamıyoruz. Yükümüz hasar aldı. Sıkıntı yok. Bu yük bizi götürür. Hadi bakalım. Gidelim. Çayımızı içtik. Dinlendik. Ufaktan devam edelim. Yakıt almayacağız ama. Yakıtlar çok pahalı. Tek sıra gidebilir miyiz? Tek sıra şöyle ben bir durayım. Herkes tek sıra bir dizilsin. Hadi bakalım. Gelin arkadaşlar. Arka taraf hadi bakalım.
Hop yine bir uçan. <laughs> Bu konvoyda bayağı kişi uçacak yani. Hadi arka taraf, siz de bekleyelim. Biraz yavaş gideyim. Arka taraf yetişemedi. Geldik. Yükümüzü de teslim edelim. Bayağı kısa bir mesafe oldu da. Neyse bir tane daha yük alırız şimdi. Bu kez bakalım hangi yükü alacağız. Gelin bakalım arkadaşlar. Şu yükleri bir teslim edelim. Tamam, şimdi yükümüzü teslim ettik. Yeni bir yük alalım. Bakalım hangi yük alacağız. Bu biraz mesafesi uzun. Bu da uzun. Bu olabilirdi ama gerek yok. Bu da uzun arkadaşlar. Şöyle kısa mesafe, bu çok iyi. iki yüz seksen altı kilometre, hemen bunu alıyorum. Bu kez de kargo mu taşıyacağız? Hemen bakalım. Şöyle. Hangisi bizim yük? Evet, kargo taşıyoruz. Aslında bir drift yapalım da arkadaşlar. Dur. Az önce yük vardı, dorse vardı, yapamadık. Şimdi yapıyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Dönün. <laughs> Çok çok iyi, çok çok iyi. Hop çarptık. Tamam, yükümüzü alalım artık, tamam yeter. Yalnız ben burada kaldım. Kötü yerde <laughs> kalmışız tam. Hemen yükümüzü alalım. Herkes de yükünü alsın ona göre. Heh, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes alsın yükünü. Kargo taşıyacağız şu anda da. Hop. Dönemedik ha. Tamamdır. Hadi bakalım, herkesi bekliyorum. Yükünü alan gelsin. Haydi bakalım, yükünü alan gelsin. Ben burada bekliyorum. Evet, herkes yine aynı yükü alıyor. Çok çok güzel.
iki yüz seksen altı yok iki yüz seksen dört kilometrelik bir yolumuz var. Gayet uzun. Yine bir dinleme tesisi falan bulursak yine gireriz. Yine otururuz. Hadi bakalım herkes aynı yükü alsın. Yanlış yükü almışsın. Limonata. Bolu Dağı limonata hemen yükünü değiştirmeye gidiyor kardeşim. Çok çok iyi. Hemen onu da bekleyelim. Yükünü değiştirsin. Git hemen limonatayı iptal et. Kargo al. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Bakalım kaç kişi kalmış. iki üç kişi daha kaldı arkadaşlar. Onlar da alsın. Hemen hızlı bir şekilde yola devam edeceğiz. Tamam herhalde ya. Devam edelim. Hadi ufaktan çıkalım artık yavaş yavaş. Arka tarafta birkaç kişi de yetişir. Şu açıyı alayım arkadaşlar. En sevdiğimiz açılar bunlar. Şöyle bir biraz ortaya geçmek istiyorum. Heh. Tamam. Çok güzel. Hadi bakalım gelin bakalım arkadaşlar. Devam. Kornalar. Selektörler yakın. Yük alamayan hala birkaç kişi var. Yavaş gidelim de onları da bekleyelim.
Düz devam edin.
Arka tarafta yetişti herhalde. Şöyle biraz yavaşlayalım. Herkes gelsin yetişsin.
Gayet güzel. Tamam. Birkaç kişi yolu şaşırdı ama
Sağa dönün.
neyse ki düzelttik. Hemen şuradan dönelim sağ tarafa. Dön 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 dön. Galiba dinleme tesisi yok karşıda.
Düz devam edin.
Önümüzde yok. Arka taraf geliyor mu? Tamam. Gayet iyi. Oo. Tekrar <laughs> düşenler, kalkanlar. Aha. İşte sıkıntılı yollara geldik şimdi. Burada biraz yavaş gideceğiz. Bu yolun topraklı versiyonu da olsa çok güzel olacak arkadaşlar. Yani şu an topraklı olsa gerçekten efsane olurdu. Biraz da bu yolda yavaş gitmek lazım ama yavaş gitti miydi yol bitmez. Hızlı gitti miydi kaza yapıyoruz. Yoldan çıkıyoruz. Bir sıkıntılı bir yol. Arka taraf geliyor mu? Hemen şöyle bir bakayım. Evet, arka tarafta geliyor. <laughs> Yine uçtu.
Sola dönün.
Arkadaşlar yol bitti. <laughs> Şu anda yol bitti. Hem lastiğimiz patladı hem de yolumuz bitti. Nasıl yapacağız şimdi? Tam yolun ortasına inşaat yapmışlar bak. Yolu kapatmışlar. Nasıl olacak şimdi? Neyse ilk başta şu lastiği bir onaralım. Ondan sonra yola bakarız. Haydi bakalım. Şu lastiğimizi onaralım. Yolu kapatmış, inşaat yapmışlar. Evet tamam. Bu nasıl iş arkadaşlar bakın. Bak şimdi gitti. Yok.
Sola dönün.
Yolun ortasına inşaat yapmışlar. Gayet ilginç bir şey. Devam. Hop, pardon. yüz yedi kilometremiz kaldı.
Sola dönün.